altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa yüz sekiz Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz sekiz bir on iki. I. Yemeğe besmele ile başlamak iki. Yemekten sonra şükretmek. üç. Yemeği sol elle yemek dört. Yemeği önünden yemek. Yukarıdakilerden kaç tanesi Peygamberimizin siyavı yemekle ilgili sünnetlerindendir? A, bir B, iki C, üç D, dört. Cevap C. on üçüncü insanın yapacağı işlerde kendisine düşen görevleri yaparak her türlü tedbiri alıp yeterli ve gerekli çalışmaları en güzel biçimde yerine getirdikten sonra sonucu Allah'tan C C beklemesine denir. Boşluğa hangi ifade getirilmelidir? A. İbadet B. Tevekkül C. Külli irade D. Şükür. Cevap B. Aşağıdaki şemayı örneklerden de yararlanarak tamamlayınız. Cevap: Peygamberimizi, siyavı, azim sahibi olan insan. altıncı Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa yüz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.